Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bugün farklı bir e, programımız olacak e, ve herkesi kesip töken, çevrilen, çok konuşulan bir konu hakkında konuşacağız. Tabii ki de koronavirüs hakkında. E, bizim Nihal ve Nihal'in ailesi koronavirüsü yoktu ve onun nasıl çeşitliği barəsində konuşacağız ve neler yaptığı, yapmak lazımdı koronavirüsle alakalı. E, bu hakkında bugün söhbətimiz olacaq. E, bildiyimiz kimi Nihal e, koronavirüsü çok hafif atlattı. E, ama eşi Mustafa Bey ise çok yoğun oldu e, ve hatta hastahaneye de kaldırılandı. E, bunun nedenini soracağız Nihal'den. <laughs> Bugün Nihal cevap verecek bize.
Evet, bugün değiştirdik. <laughs>
<laughs> Neden Nihal'cim sen e, çok hafif çekirdin?
Hı hı.
Maşallah maşallah çok şükürler olsun. E, nedir sebebi? Neden e, ileri geldi bunlar?
Ee, aslında birçok tabii ki faktör olabilir. Bunu bilim adamları da açıklıyorlar ama tabii ki biz kendi açımızdan açıklayacak olursak, olursak ve e, bakacak olursak aslında başından beri hiçbir şekilde koronavirüsle alakalı bir korku duymadım açıkçası.
Aynen.
Yani e, hep onu anlamaya yönelik bir düşünce vardı. Bu tamamen bence kişiyle alakalı. Yani bunu kendimi böyle zorlamadım veya işte böyle düşünmeliyim demedim. Sadece bu içten gelen bir şeydi. E, bu benim için normal ve e, olması gereken bir şey gibiydi. Ve e, koronavirüs beni bulduğunda da şunu söyledim. O da yaşam, onun da yaşaması gerekiyor ve birlikte yaşayacağız. Ben onu anlıyorum. E, onu anlamış olmak belki de aslında yani e, evet bu bir döngü ve bu döngüde bu tarz şeyleri yaşayacağız. Onu anladığımızda, çünkü anlamanın çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Yani hayatımın her alanında anladığımız anda aydınlanıyoruz aslında. Ee, bunun da yani bağışıklık sistemimin kuvvetli olmasında bir etken olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Yani böyle bir korkunun olmamış olması.
Hı hı.
İkinci sebep ise e, vitamin, yani bir buçuk senedir neredeyse sağlıklı besleniyorum. Daha öncesinden beri aslında sağlıklı beslenme çalışmalarım vardı. E, ancak bir buçuk senedir de e, vitamin takviyeleri alıyorum. Bunun da açıkçası etkili olabileceğini düşünüyorum.
Evet, aynen. Doğru bir yoldasın.
<laughs>
Ee, bu arada onu da söyleyeyim ki e, Nihal e, durmadan yürüyüş yapıyordu.
Evet.
Hatta benim de e, deniz kenarında gidip biz e, bir saatten fazla çok zaman yürüyüş yaptık. E, spor yaptı, e, yoga yapıyor, meditasyon yapıyor. Yani e, ne kadar iyi bir şeyler var, Nihal onu yapıyor. <laughs> Sürekli kendisini genişlendirir, öğrenir e, ve o şey negatif düşüncelerini kendinde biriktirmiyor. Ya korkmuyor. Hastalığı olduğu bir zamanda da korku geçirmiyor. Ona göre de hafif atlatıyor.
Evet.
Neden Mustafa Bey yoğun atlatır?
Yo, ona, <laughs> bunu hiç ona sormak <laughs> gerekiyor aslında ama e, gerçekten tabii ki bu şey değil.
<laughs>
Yani biz sadece hissettiğimiz ve var olan şeyi konuşabiliriz. Yani bunun asıl nedenlerini bilmiyoruz. Yaşamamız gerekiyorsa yaşıyoruz bir şekilde ki ben de ağır, yani bu kadar şeye rağmen ben de ağır atlatabilirdim ve onu da anlayabilirdim.
Hı
Yani aslında her zaman söylediğim şey anlamak ve yaşadığımız şeyden e, bize ne anlatmaya çalışıyor yaşadığımız şey. Bunun farkında olursak aslında e, çok şey değiş, değişeceğini düşünüyorum.
hı. Aynen.
Yani burada evet belki ben ağır atlatmadım ama burada benim aldığım çok büyük bir mesaj vardı. Çünkü eşim, yani işte görümcem ve sevdiğim insanların aslında e, ağır atlatmasının da bana e, verdiği bir mesaj vardı.
Aynen.
Yani bunu alabilmek, yani sadece bu deneyim onların deneyimi değildi, benim de deneyimimdi.
Aynen, aynen. Hı hı. Aynen.
Ben burada nasıl e, hareket ediyorum, ne düşünüyorum, merkezden kayıyor muyum? E, tabii ki kendime göre aldığım dersler oldu bu deneyimle alakalı. Eminim ki onlar da, çünkü yoğun çalışan insanlar ikisi de, eşim de görümcem de e, ve gerçekten yani maalesef ki çalışma şartları birazcık da itiyor bizi.
Aynen.
Yani öyle yapmak istedikleri için değil tabii ki. Hiç kimse kendi canını e, bu şekilde heba etmek istemez ama maalesef bazen zorunluluklar bizi bu noktaya getirebiliyor.
Hı hı. Aynen, aynen.
E, ve eşim neredeyse iki aydır üç dört saatlik uykularla duruyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla ki normalde o da onu da sağlıklı beslenmesi noktasında teşvik edip o da vitamin takviyeleri alıyordu. Ancak e, tabii ki o benim gibi <laughs> virüse anlayarak bakmadı tabii ki. Çünkü ona e, çektirmiş olmasının da tabii ki e, belki etkisi vardı.
Evet.
Bilemiyoruz tabii ki. Yani herkesin düşünce şeyi farklı. E, ve tabii ki bağışıklık sisteminin de o yorgunluklarla düşmüş olmasının da büyük ihtimalle etkisi vardı.
Aynen, aynen. Aynen.
Ama şükür geçti.
<laughs> Çok şükür e, atlattık e, bu koronavirüsünü.
<laughs>
E, şöyle diyeyim, koronavirüsünün en büyük e, yani zarar vurduğu şey kandır.
Hı hı. Evet.
E, kanı kalınlaştırıp kıtılaştırır e, ve yüreğe, beyine, akciğere yeteri kadar, istediğimiz kadar kan çatmayabilir. Ee, yani bunların da en çok kronik hastalığı olan insanlar arkadaşlar çok dikkat etmelidirler bu koronavirüsüne.
Evet.
Ee, daha çok e, Nihal kimi e, vitaminler kullanmanız lazım. E, daha çok bitkisel çaylar içmeniz lazım. Yani e, hiçbir şey bulabilmiyorsunuz da limonu sıkıp kaynar, şey, sıcak suya onu içip e, kanınızı daha doğru. Tabii ki de bu arada doktorlarla saklanın mütlak mütlak e, test yaptırın.
Hı hı.
E, Ve önlemini alın. E, tabii ki derinleştirmeye izin vermeyin.
E, şunu da belirteyim, sen limon dedin ve ben e, her sabah e, içmeye, yani bu tabii ki eksiksiz her sabah olmasa da her sabah içmeye çalışmış olduğum işte limon, ev sirkesi ve probiyotiği karıştırıp onu içmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani her sabah böyle bir e, rutinimde var.
Hı hı. Evet.
E, bu süreçte şundan bahsetmek istiyorum aslında herkesin e, bilgilenmesi için. Çünkü biz açıkçası korona, koronavirüs olduğumuz noktası kabullenemedik. Çünkü e, işte belli bilgiler var ve o bilgiler gibi işte bende koku e, alma sıkıntısı yok, tat almayla alakalı bir sıkıntım yok, işte e, kuru öksürük değil benimki, işte nezle var falan diye ben tamamen şey olarak düşündüm.
Hı hı.
Soğuk algınlığı bu dedim. Yani hani e, normal, çünkü faranjitle başlayan ve sonrasında işte bazen birazcık üşüme olabiliyor e, ama işte aferin içiyordum.
Evet. Hı hı. Aynen.
Hiç semptomlar kalmıyor.
Hı hı.
Kendimi iyi hissediyorum, o kadar da kötü hissetmiyorum. Ve şey dedim ya, ben şey koronavirüs değil bu. Çünkü bunun daha kötüsünü yaşamışlığım var benim diye düşünüyordum açıkçası.
Aynen.
E, aynı şekilde eşimin de burnu tıkandı.
Hı hı.
Kendini iyi hissediyordu ilk başlarda. Daha sonrasında görümcemin e, pozitif sonucu almasını öğrendikten sonra biz e, test yaptırdık ve e, pozitif olduğunu öğrendik.
Hı hı.
Direkt ilaçlar geldi. Yani biz işte akşam on gibi gittik test yaptırmaya, sabahına bize ilaçlar geldi. O ilaçları aslında e, tamamen hani içmeyeceğim, ben e, içmeyeceğim diye düşünürken tabii, yani tabii ki çok enteresan bir şey. Yani burada kimseyi yönlendirmek, yanlış yönlendirmek doğru değil çünkü e, bilinmeyen bir şey. Yani bu virüs ne olduğunu, nasıl tedavi edildiğini bilmiyoruz.
Aynen. Hı hı.
Dolayısıyla e, kesinlikle sağlık sektöründe işte değerli doktorlarımızın da e, bilgilerini e, heba heba ilaç içmeyin gibi bir şey söylemek zaten haddime değil.
Aynen.
E, bu herkesin kendi vereceği bir karar. E, ben içtim açıkçası. E, eşim de içti. Herhangi ben açıkçası şu an için herhangi bir yan etkisini görmedim. E, ama bize şöyle bir şey oldu. İlk gün e, eşimin iş yerinden tomografi çekilmesi, yani tomografi, iş yerinin doktoru tomografi çekilmesini önerdi. E, ancak e, şey hastaneden bir yetkili karantina süreniz dolduktan sonra dedi. Kesinlikle yani şu noktaya kesinlikle dikkat edin.
Aynen.
E, bu tarz şeyleri kendinizi dinleyin. Yasaklar sizi durdurmasın. Çünkü e, o ciğerlere yayıldığında tabii ki çok daha zor dönemlerden geçebiliyorsunuz. Biz böyle bir bilgi aldıktan sonra ve işte kötü olursanız ambulansı çağırın ve bu kötü olmanın boyutları söylenmiyor. E, ve parol verildiği için de işte e, ateşin çıktığında parol bastırıyor bunu.
Hı hı. Hı hı.
Yani semptomlar bir şekilde Bastırıldığı için fark edemiyorsun, kendini daha iyi hissediyorsun, uykun geliyor, uyuyorsun derken bir anda ciğerlere inebiliyor. Eşim de böyle vuku buldu. Çünkü iki gün gayet iyiydi. Sonra birazcık yem, yiyememeye başladı. E, ye, iştah kesildi. İştah kesildikten sonra sürekli ter, sürekli ateş. E, ama parole, parole içiyor, işte uyuyor falan derken biz yine e, işte hastaneden verilen karantina süreniz dolduktan sonra gelebilirsiniz bilgisi maalesef bizi olumsuz etkilediği için biz yine tabii ki şükürler olsun ki altıncı gününde gittik. Yani demek ki biz on dördüncü onuncu günün sonunda gitseydik Allah korusun belki de yoğun bakıma e, girmiş olacaktı.
Aynen.
Dolayısıyla sizden ricam kesinlikle kendinizi iyi hissetmiyorsanız nefes almanızla ilgili, yani normal böyle bir nefes alamıyorsanız, kesik kesik o nefes almalar kesikleştiyse ve iştah kaybı varsa kesinlikle tomografi çektirin. Yani tomografi çektirmek gerçekten çok önemli. Çünkü o anda ben işte biz aynı gün eşimin ve görümcemin e, ciğerlerinin dolu, yani dolu olduğunu, yani görümcemin yüzde kırk, eşimin yüzde ellinin üzerinde e, şey tutulma olduğunu öğrendik. Dolayısıyla e, tomografinin ne kadar önemli olduğunu tabii ki kan değerlerine de bakıldı ve direkt hastaneye yatırıldı. Şükürler olsun ki bu arada şunu da söyleyeyim, biz bunu üç hafta önce yaşadık ve o zamandan hastanelerde yer yoktu.
Hı hı.
Yani biz tamamen şansa işte birisi taburcu oluyor diye onun yerine girdik.
Aynen.
O yüzden aman aman kendinize çok dikkat edin.
Evet.
E, ve işte başka bir şey e, anlatayım. Çünkü bunlar e, tecrübe, ister istemez e, herkesin başına geldiği zaman bunları da yaşayabilir. E, özel hastaneye gittik biz bunun için ve özel hastanede e, görümcemin işte o hastanede yer olmadığı için başka bir hastaneye nakledilecek. Onun için de oysa ki kendi arabasıyla gitmişti ve arabasıyla da geçebilirdi.
Hı hı.
Demişler ki işte şey ambulansla gitmeniz gerek, e, ambulansa gidebilirsiniz. Ambulansı çağırdık, ambulans gelecek diye. Biz de hastanenin ambulansı olduğunu düşünüyoruz. Biz de oradayız bu arada. E, biz de tomografi çektirmeye gittik. E, ve neredeyse iki buçuk saat bekledi orada. Ambulans bekledi. Her neyse ambulans geldi. Ambulansa bindi ve kendisinden yedi yüz T L para istenmiş. Ve o parayı verdi. Kendi arabasıyla gidebilecekken yanlış, yani bilgilendir, eksik bilgilendirme sebebiyle bu tarz zararlara da uğrayabilirsiniz.
Aynen.
O yüzden de kesinlikle eğer e, kendi imkanlarınızla gidebiliyorsanız kendi imkanlarınızla gidin. Yani hastanedeyseniz. Çünkü biz kendi imkanlarımızla gidebilecektik. Hastaneye kadar gitmişiz zaten. Çünkü ambulans şu anda belki gelmiyor da olabilir.
Evet. Aynen.
E, böyle bir e, şey de yaşadık.
Hı.
Evet.
Çok geçmiş olsun canım benim <laughs> ya.
<laughs> Çok çok teşekkür ederim.
Ee, çok e, herkese de geçmiş olsun inşallah. E, bir de koronavirüsün en çok e, Nedenin, e, erkeklerin neden ölmesini e, söylüyorlar.
Hmm.
E, bana çok bu barede soru veriyorlar.
Hı hı.
E, arkadaşlar erkek, erkeklerde bildiğimiz gibi e, ürək çakrası kapalı oldukta, bazı duyguları kapattıklarda ona göre de en çok erkeklerde kalp krizi bir de akciğer problemi yaşıyorlar.
Aslında şöyle de bir şey var bence fizyolojik olarak kan, e, sonuç itibariyle kadınlar e, bir bir döngüyle birlikte bir e, kan yenilenmesi, işte adetle birlikte kan yenilenmesi oluyor.
Hı hı. Evet. Sigara içiyorlar. Evet.
Ama erkeklerde böyle bir fizyolojik durum olmadığı için kanları da daha fazla oluyor.
Aynen.
Yani kan vermek belki de bu noktada, e, benim eşim mesela biliyorsun kanı çok yoğun e, ve Allah'tan sürekli kan veriyor.
Aynen. Hı hı. Kan veriyordu. Evet.
Allah korusun böyle bir süreçte kan vermemiş olsa çok daha sıkıntılı durumlar yaşanabilir.
Hı hı. Evet.
Yani bu da bir şey. Yani erkekler
O arada değil Mustafa Bey de sen bir ara ona çok diyet yemekler yedirdin, zayıflattirdi, kiloluydu.
Hı hı.
Ee, ve çok iyi kilo vermişti. Allah'tan o kilonu vermişti. Ee, yani her şey elə bil ki yeri yerinde oturdu.
Evet. Evet.
İndi Allah göstermesin o kilo olsaydı tabii ki de akciğerde bir problem, bir sorun yaşayabilirdi.
Evet.
Yani Allah göstermesin, çok geçmiş olsun. Ee, yani dikkat edin, kilo, fazla kilo insanı zaten öldürür ama xəstəlik zamanı daha e, öldür, ölüm şeyleri şansı daha çok oluyor maalesef.
Evet. Maalesef.
Yani ona göre de dikkat edin, yemeğinize dikkat edin, e, kilonuza dikkat edin. E, bir de vitaminler, bol bol vitaminler alın. Zaten bütün uzmanlar bu barede çok güzel konuşuyorlar.
Egzersiz.
Evet, e, biz sadece olarak böyle bir program yapmamızın esas sebebi Nihal'in bunların yaşaması ve biz e, sizlere e, konuşmak istedik ve bildiğimiz bir şeyi sizlerle paylaşmak istedik. İnşallah e, faydalı olmuştu sizin için.
Faydalı olmuştur.
E, herkese geçmiş olsun. İnşallah herkes kolay atlatar bu virüsünü.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.